İsrail askerleri pazar günü gafil avlandı ve üzerlerine düşen Hamas roketi 3 İsrail askerinin ölümüne yol açtı. Ondan fazla askerin de saldırıda yaralandığı ifade ediliyor. Saldırı Kerem Şalom kapısı yakınlarında gerçekleşti. Böylece İsrail'in Gazze işgalinde ölen asker sayısı kendi rakamlarıyla 266'ya yükseldi. 7 Ekim saldırılarındaki kayıplarıyla birlikte ise ölen İsrailli sayısı 1500'ü geçmiş oldu. İsrail saldırının Refah bölgesinden geldiğini iddia ediyor. Hamas saldırı üstleniyor ama Refah bölgesinden atıldığını roketin kabul etmiyor. Saldırının ardından Kerem Şalom kapısı İsrail tarafından insani yardımlara kapatıldı. Kerem Şalom, Kuzey Gazze'ye insani yardım için en kritik, en önemli yol ve Birleşmiş Milletler İsrail'i bu yolu keyfi olarak ve sık sık engellemekle suçluyor. İsrail saldırının ardından Gazze'nin güneyindeki Refah kentine hava saldırısı düzenledi. Bir intikam saldırısı bu. Bazı evler vuruldu.